Niye Erdoğan şu an sessiz? Yani mesela Çakıcı konusu gündemi ka- kasıp kavurdu.
Niye Niye Bir şey, bir şey, bir şey söyleyeyim mi?
Yani niye mesela eleştirmiyor? Niye böyle bir şey olamaz demiyor?
Yine izleyicilerin tüm tepkisini çekmeyi de kabul ederek söyleyeceğim. Bir, Alaattin Çakıcı iki bin on beş yılında Devlet Bahçeli'yi tehdit ederken Türkiye muhalefeti ne söyledi? İki, Erdoğan'ı tehdit ederken ne söyledi? Ama şöyle denilebilir. Ya Erdoğan iktidar zaten istediği zaman dövebilir. İstediğini, ama Kılıçdaroğlu iktidar değil ki denilebilir. Ama asıl olan şu. Bir mafya lideri, bir suç örgütünün lideri o, o dönemde Cumhurbaşkanı'nı tehdit ederken niye bugünkü e, gerçekten bu konuda tepkisini koyan insanlar sesini yükseltmedi?
Evet. Evet.
O gün e, kimi de oh mu dedi? Vah vah mı dedi? Tepkisini niye? Ben ben hatırlamıyorum tepkisini dile getirenleri. Yani adam
Vallahi mahkemelerden mahkemelerden Erdoğan tehdit ediyordu Alaattin Çakıcı.
ceza aldı o da.
Hatırlarsın mı?
Bak Cumhurbaşkanı tehditten dolayı ceza aldı.
Evet.
Bak meselenin özü şu. E, biz e, ya bir de demeyecek miyiz kardeşim? Devlet Bahçeli'yi tehdit eden o suç örgütünün lideri, mafya lideri, ne adına ne diyorsanız, kabadayı adına ne derseniz deyin. O gün niye tepki göstermedi? Bugün Kılıçdaroğlu'nun tehdit edilmesi kabul edilebilir bir şey değildir Ferit. Ama bilelim ki hiçbir meşru iktidar temsilcisinin de bir muhalefet liderinin de tehdit edilmesi kabul edilebilir değildir. Kabul, yani bir kere böyle bakacağız. Türkiye'yi bu noktaya getireceğiz. Bu, bu adaletli bakış açısını sağlayacağız Ferit.
Peki e, şimdi bu Bülent Arınç'ın açıklamalarına geri dönersek burası da önemli. Yani e, ya Bülent Arınç'ın sen bu hani reyting işlerini bilirsin. Hep sosyal medyada bakıyorsun. Hala gündemde oluşu, bir cümle söyleyince gündeme gelişi ne anlama geliyor? Mesela biliyorsun Melih Gökçek, e, Metin Külünk gibi AK Parti'nin bir dönem önde gelen isimleri de Bülent Arınç'a tepki gösterdi hemen. Yani aslında AK Parti'de bir eskiler var. Yani Bülent Arınç da eskiler gibi e, gözüküyor. Ama diğer taraftan da yeniymiş gibi de konuşabiliyor. Hani o e, Bülent Arınç'ın bu kamuoyundaki gücünü neye bağlıyorsun?
Bir kere ya gücü falan görme. Bülent Arınç'ı e,
Her, her dediği gündem oluyor.
e, olur çünkü iki nedenle oluyor. Bir, e, Bülent Arınç e, muhalefeti yenmiyor. Gündem olduğu her konu iktidar eleştirisi üzerinden gündem oluyor Ferit. Ya Bülent Arınç öyle oku. Melih Gökçe'yi eleştiriyor. Ankara'yı parsel parsel sattın diye doğal olarak bir bütün olarak muhalefet medyası sahipleniyor. Yani biraz öyle gör olayı. İktidarı eleştiriyor ve Bülent Arınç'ı da eleştirenler kim oluyor? Yine AK Parti'nin içerisindeki başka güç odakları oluyor. İşte Metin Külünk eleştiriyor. Ben sana bir şey söyleyeyim. Metin Külünk'ün duruşu, siyasetini iyi bilen insanlardan biriyim. Çok yakın arkadaşım ve dostum. Bu kadar net söylüyorum.
Hı.
Başka bir yere oynuyor. Ama o Metin Külünk, normal siyasi duruşunu bildiğim Metin Külünk Bülent Arınç'ı eleştirmez Ferit.
Ama ne oluyor? Konum al. Mehmet Metiner de dikkat et. O da başka bir mafya e, şeyine e, organize suç örgütünün liderine sahip çıkıyor o da. Diyor ki öyle demek istememiştir. O aslında başka türlü <laughs> demek istemiştir diyor. E, aynısını Erdoğan'a söyleseydi aynı şeyi Mehmet Metiner söyler miydi? Ya da Metiner'e aynısını söyleseydi Mehmet Metiner yok ya öyle demek istemedi der miydi? Ya kıvırmanın mıvırmanın gereği yok. Ama şunu söyleyeyim. Kılıçdaroğlu'na söylenen söz kabul edilemez. Bu ülkede hukuk varsa, eğer iktidar son on beş gündür hukukla ilgili e, topluma mesajlar veriliyorsa o zaman gereğini yapmak zorunda. Bülent Turan, Bülent Turan açıklama yaptı.
Aslında
AK Parti e, Grup Başkan Vekili. Bununla ilgili savcılar suç duyurusunda da bulunmuş. Ve ben size söyleyeyim, ben söyleyeyim size.
ama yani du- duydum dedi, duydum dedi biliyorsun. Resmi yani, yani soruşturma açıldığını duydum dedi yani.
Ben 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 e, soruş ben soruşturum ben soruş ben soruşturma açılacağını düşünüyorum Ferit.
Bir de sadece o söyledi. Bir kişi söyledi sadece. Koskoca AK Parti'de. Evet.
Bak, ben soruşturma açılacağını düşünüyorum. Ceza da alacağını düşünüyorum. Alacağı ceza da ertelenir Ferit. Öyle yüksek bir ceza almaz.
Ee, şimdi şu da önemli.
Ee, bir şey daha söyleyeceğim Ferit.
Ee, evet.
Sedat Peker nerede? Alaaddin, Alaattin Çakıcı'nın bu söylediklerinin daha kanlı bir şekilde kim söyledi bu ülkede?
Vallahi Sedat Peker söyledi.
Hem de bir mitingde söyledi Ferit.
Hem de mitingde söyledi, evet.
Nerede şimdi Sedat Peker? Tasfiye oldu Ferit.
Yurt, yurt dışında.
Tasfiye oldu Ferit. Hep bir şey anlattım. Hep altını da çiziyorum. Türkiye'de mafya denilen organize suç çeteleri devletten bağımsız seslerini yükseltemezler. Devlet çekerse çizgisini geri plana çekilirler Ferit. Bu kadar net. Devletle irtibatlıdır. Alaattin Çakıcı geçmişte var mıydı? Sözü bu kadar çıkıyor muydu? İşte Bahçeli'yle e, gitti, Devlet Bahçeli şeyde ziyaret etti. Edirne cezaevinde, değil mi? Hatırlayın.
Hı hı. Hı hı.
İşte Edirne cezaevinde ziyaret etti. Ardından Bahçeli tahliye meselesini, af meselesini gündeme getirdi. Aftan faydalandı, çıktı. Bir şey daha söyleyelim. Şunu kabul edelim. Alaattin Çakıcı dediğimiz adam karısını öldürten bir adam değil mi? Çocuğunun anasını öldürten bir adam değil mi? Ve en büyük cezayı almış adam değil mi bu konuda? İşte aldığı cezalar ve on altı yılı cezaevinde geçmiş. Yani şimdi tüm M H P'nin kadroları e, Alaattin Çakıcı'ya sahip çıkıyorlar. Ülkücü bir şehidin e, oğlu diye, e, yol arkadaşımız, ülküdaşımız diye sahip çıkıyorlar. Ve bir şey daha söyleyeceğim. M H P bu çıkışıyla bir şeyi aynı zamanda Selahattin Demirtaş'ı da gündeme oturtarak Ferit aslında toplumdaki bir yere oynuyorlar. Yani o tepkiyi örgütlemeye yönelik olarak oynuyorlar ve bir şey daha söyleyeyim. M H P'nin bu çıkışının AK Parti'nin içerisinde sadece kimi isimlerden destek alması olarak algılamayın. Tabanından da destek aldığını düşünüyorum Ferit. Onu da söyleyeyim yani.
Şimdi e, Ali Tarakçı, güzel bir yere geldim. Bu siyaset mafya ilişkisinde soruyu şöyle açayım. Bir, dediğin doğru. AK Parti ne zaman e, zora düşse ya da bir toplumda bir kayıp e, olsa oy anlamında e, daha önce Sedat Peker ortaya çıkmıştı ve e, yani e, ölümden bahsettiği, kandan bahsetmişti, böyle açıklamalar olmuştu. Şimdi de benzer bir durumla karşı karşı, karşı karşıyayız ve Alaattin Çakıcı e, bu sefer ön plana çıktı. Yani şunu bir açalım mı cesurca? Açık açık soruyorum. Ya bu siyaset kurumunun suç liderleriyle, işte mafyanın da siyaset kurumundan çıkarı nedir bu ülkede? Yani bu bu yüzyılda, bu Türkiye'de hala bu ilişkinin e, e, açıklaması nedir sana göre?
E, Ferit, dünyanın her yerinde bu yapılarla devletin işbirliği var, iktidarların da işbirliği var. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde de var. Bu İngiltere'sinde de var. Bu Almanya'sında. Aklınıza nerede isterseniz var. Bu kadar açık mıdır? Bu kadar ayık mıdır? Değildir. Değildir. Önce onun adını söyleyelim. Ama vardır. Bir ülkede mafya dediğiniz şey devlet, devlet kontrolü olmaksızın yapılamaz Ferit.
Hmm.
Yol, birine yol, ya hep, hep anlatıyorum. Diyorum ki Türkiye'nin son yetmiş yılına bakılsın bin dokuz yüz elliden itibaren. İktidarla, her iktidar döneminde öne çıkan mafya farklılaşır. Başka bir iktidar döneminde öne çıkan mafya tasfiye olur, başka biri öne çıkar. Ne diyeceksin Ferit buna? Bak bir şey anlatayım. bin dokuz yüz doksan beş yılında eski eşi Nuriye Uğur Kılıç'ın öldürülmesi olayında azmettirici olduğu iddiasıyla yargılandı. iki bin altı yılında Bursa birinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından önce ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme Kılıç'ın Çakıcı'ya söylediği Öcalan senden daha şerefli sözü nedeniyle tahrik indirimi yaptı ve neticede Çakıcı'ya on dokuz yıl iki ay hapis cezası verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiği gerekçesiyle on ay, on ay hapis cezası verildi. Şimdi bir şey söylüyorum. Ee, dikkat edin, ben e, Çakıcı'nın her böylesine bir çıkış yaptığının hemen aldığın, ardından beni öldürtebilirsiniz mesajına çok anlamlı buluyorum. Farklı okuyorum mesela.
Hmm. Yani o Erdoğan'a hakaret ettikten sonra da mı onu demişti? Beni öldürebilirsin diye.
Aynı. Aynı.
Hmm.
Bahçeli'ye de aynı cümle. Bunu da aynı cümleyi söylüyor. Niye söylüyor bunu Ferit? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hayatta hiç karşılaşmadım, hiç konuşmadım, hiçbir şey. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Alaattin Çakıcı öldürülmek istiyor Ferit.
Neden?
Öldürmek istiyor. Bu kadar bak, eğer bir izliyorsa yemin ediyorum bu hayattan bıktığını düşünüyorum. Rahatsız olduğunu düşünüyorum. Bunu yaparak bilerek gittiğini düşünüyorum. Bakın Alaattin Çakıcı'nın bu açıklamayı yaparken iki tane teori var. Bir, Bahçeli ile konuşarak yaptığı üzerinden okuyun meseleyi. İki, Alaattin Çakıcı'nın bunu bir görev olarak gördüğünü, üstlendiğini düşünün. Hangisi doğru olabilir? Her ikisi de doğrudur.
Her ikisi de olabilir.
Bir, kendi düşünmüştür, yazmıştır ama Bahçeli'yi de arayıp bunu yayınlayayım mı, yayınlamayayım mı diye sormuştur Ferit. Şimdi böyle bir açıklamanın yapıldıktan sonra Türk siyasetinde karmaşaya yol açacağı düşünülmez mi Ferit?
Tabii.
Düşünülür.
Evet.
Niye yaparsınız? Yani Bahçeli buna yol vermese inanın Alaattin Çakıcı o açıklamayı yapamaz. Ama niye yol verir? Çünkü tartışmalardan zihniyet itibariyle ideolojik olarak, pozisyon olarak rahatsız. Sen olsan rahatsız olmaz mısın? Güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistemin en çok arkasında olan bugün M H P'dir Ferit. Koalisyon ortağı mı Mehmet e, Ferit Şey, Devlet Bahçeli? Koalisyon ortağı mı?
Hı hı.
Hayır değil. Perinçek koalisyon ortağı mı? Değil. Ama fiili bu güçlendirilmiş Cumhurbaşkanı tek adamın sözünün geçmesinden dolayı fiili koalisyon ortağı. Fiili başkan yardımcısı. Cumhurbaşkanı yardımcısı fiili olarak. Çünkü iddia ediyorum ki Erdoğan'la ne zaman otursa istediğini alıp kalkıyordur Ferit masada. Perinçek de dahil buna. Hatırlayın bir dönem Ulusal T V'nin kapanması gündeme geldi. Borçlarını ödeyemediği gerekçesi.
Evet.
Ben o akşam bir açıklama yaptım. Dedim ki Ulusal T V kapanmaz kardeşim. Çözerler Ulusal T V. Ulusal T V'ye ihtiyacı var iktidarın çünkü. Ertesi gün borç morç meselesi ortadan kalktı. Bunu normal bir sistemde kolay çözemezsin Ferit öyle. Ama tek adamın olduğu yerde çözersiniz.
Hı. Ya tamam, e, Alaattin Çakıcı'nın böyle bir şimdi dediğine göre aslında bu biraz psikolojik de bir e, sıkıntı olabilir ama Devlet Bahçeli peki bunu niye onaylasın?
Çünkü dönem, anlatıyorum ya Ferit, şuradan dolayı onaylıyor. Bir, iktidar vites değiştirmiyor, araç değiştiriyor. Araç değiştirmek ne demek Ferit? Bindiğim arabı bırakıyorum, başka bir arabaya biniyorum demektir. Bindiğim arabada şoförü ve ön koltukta, arka koltukta oturan adamları da değiştiriyorum demek Ferit bu. Mesajı anlamıyor muyuz? Araba değiştirmek bu Ferit. Araba, araba.
Vites değiştir ama vites değiştirmiyor.
Aynı araba, aynı araba, aynı arabayla, aynı arabayla gitmeyeceğiz diyor. Hangi aynı araba? Aynı arabanın Cumhurbaşkanlığı güçlendirilmiş Cumhurbaşkanlığı sistemi olarak piyasadan, ekonomiden, hukuktan aklına ne geliyorsa her şeyden diyor. Bununla gitmeyeceğiz diyor. Bakanlar Kurulu'nu da koyun bunun önüne. Önümüzdeki süreçte yirmi Ocak'a kadar Türkiye'de Bakanlar Kurulu da değişecek Ferit.
Bakanlar Kurulu da değişecek.
Zannediyor musunuz ki Devlet Bahçeli ile ilgili olarak eğer e, Millet İttifakı biterse Süleyman Soylu yerinde kalabilir mi?